To start from the beginning, yeah, two years ago I came when Göztepe was not in the best uh, situation, but also thanks to organization that Mehmet uh, Sepil did before, uh, we were not also in that bad situation. So we had foundations to start to build uh, our story together with, with uh, Mehmet and good people that stays, stayed here from uh, Mehmet's time.
Ben buraya iki yıl, biz buraya iki yıl önce geldiğimizde tabii ki Göztepe o zaman en iyi durumunda e, değildi. Fakat e, Me- Sayın Mehmet Sepil'in daha önce burada oluşturduğu organizasyon sayesinde biz de sıfırdan başlamadık. Buraya e, belli nokta atışlar yaptık ve burada olan Mehmet Sepil zamanından çalışan insanlarla beraber e, en iyi işi ortaya koymaya çalıştık.
As we said in the beginning, uh, our first target was to stabilize the club, uh, to have this first year of uh, transition period to our way of work, and then in second year to, to get promotion. With this promotion, first part of our project is done.
Başlangıçta aslında söylediğim gibi bizim için e, ilk sezonumuz, ilk hedefimiz e, ilk sezonu e, bir geçiş senesi olarak geçirmekti. Burada istediğimiz şekilde kulübü e, organize etmek ve e, burada altyapıları oluşturabilmekti ve bunu e, ilk önce bunu gerçekleştirdik ilk hede- e, hedefimiz olarak. İkinci hedefimiz de kulübü Süper Lig'e taşımaktı. E, şimdi de bunu gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu yüzden e, çok mutluyuz. Şimdi bütün bunların üzerine koyarak devam etmemiz gerekiyor. Ve biz de bu, bu şekilde yapacağız. İlk gün söylediğim gibi ben bu kulübün e, çok parlak bir geleceği olduğuna, gerçekten e, muhteşem bir kulüp olduğuna inanıyorum. Ve biz de şimdi hep beraber Göztepe'yi ilk sıraya koyarak aynı şekilde gelişmeye ve e, sıkı bir çalışmaya devam edersek Göztepe'yi çok güzel günler bekliyor. Şu an için bu konuyla ilgili söyleyebileceğim e, bunlar. Projemizin ikinci aşaması da şimdi başlıyor.
F- first uh, about Göztepe and uh, our fans. Uh, <laughs> yeah, I, I think really we are a special club. We are blessed to receive uh, incredible love from our tribunes every, every game. Um, I, I completely fall in love with this, and I, I start to really feel special every time we, we, we come to our stadium. Also, I bring so many people from uh, my home country, Croatia, from European clubs. Uh, they all become Göztepe fans. So I think this says uh, a lot about it. Uh, when I bring people from England, ninety minutes they are just filming the atmosphere of our, our fans.
Ben öncelikle Göztepe taraftarıyla başlamak istiyorum. Gerçekten onlar çok özeller. Biz de bu e, kulüp olarak onlara sahip olduğumuz için gerçekten kendimizi çok özel hissediyoruz. Çünkü her maç e, gelip e, aşklarını bizle beraber yaşıyorlar ve bize yansıtıyorlar. E, ben de buna gerçekten aşığım diyebilirim şu anda. E, stadımızda ne zaman gelsek, maçımıza çıksak biz kendimizi çok özel hissediyoruz. Ben de hem kendi ülkem Hırvatistan'dan hem de e, Avrupa'dan, E, farklı ülkelerden tanıdıklarımı maçlara çağırıyorum. Onlar da gerçekten inanılmaz bir atmosfer olduğunu her zaman söylüyorlar. İngiltere'den gelen konuklarımız doksan dakika boyunca e, taraftarlarımızın oluşturduğu bu muhteşem atmosferi e, filme alıyorlar. E, şimdi tabii ki Süper Lig'deyiz. Bizim gibi onların da daha iyi olması gerekiyor. Bunu da aynı zamanda söylemek istiyorum. Hep beraber daha iyi olacağız.
Amazing number of people follow us in every away game. And uh, this is even more important because these people that travel to away games, really I admire them. Uh, Turkey is not that small country like my <laughs> country, for example, that in a couple of hours you are everywhere. So really, really, in my name, in name of the whole, whole team, thank you for all these boys and girls that were traveling whole Turkey uh, to support.
Taraftarlarımızla ilgili şunu e, eklemek istiyorum. Gerçekten deplasmanlarda da bizi muhteşem bir şekilde destekliyorlar. Bu bence daha da önemli çünkü Türkiye e, büyük bir ülke. Benim ülkem gibi, Hırvatistan gibi küçük değil. E, onlar hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyorlar e, ve nereye gidersek gidelim e, kilometrelerce gelip e, bizleri destekliyorlar. Ben de hem kendim adıma hem de tüm takım adına kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Ama bu tabii ki bize şunu da getiriyor. Bizim başarısızlık şansımız yüzde sıfır. Kesinlikle başarılı olmalıyız. Çünkü bize e, büyük bir aşk sunuyorlar ve biz de bu aşkın karşılığında onlara kesinlikle başarıyı sunmak istiyoruz.
We also made many analysis of the Super League. We think we have an idea what we, we need to do to make a strong team there. We know uh, what kind of football we will play because we have uh, our coach. Also, I think in our team we have foundation for next year. So I believe we can get ready for the Super League.
Süper Lig'i yakından takip ediyoruz ve analizlerimizi bu şekilde gerçekleştiriyoruz ve Süper Lig'de mücadele edecek, e, başarılı olacak güçlü bir takım kurmak istiyoruz ve bunu gerçekleştireceğiz. E, nasıl, hangi oyun tarzıyla oynamamız gerektiğini biliyoruz ve araştırmalarımızı buna uygun şekilde yapıyoruz. Hocamız da aynı şekilde bununla ilgili e, çalışıyor. Zaten takımımızda belli bir temellerimiz e, oluşmuş durumda. Biz şimdi e, bunun üzerine ilerleyerek e, devam edeceğiz ama tabii ki kolay olmayacak. Süper Lig'de e, çok fazla mücadeleci e, takımlar var, zengin kulüpler var. Fakat biz hiçbirinden çekinmiyoruz. Kesinlikle e, çok iyi bir şekilde organize olduğumuzu düşünüyoruz ve çalışma e, anlayışımızla, bu organizasyonumuzla e, çok başarılı olacağımıza inanıyorum.
My, my country is similar like your country, <laughs> just we are a bit small, you know. You, uh, so, so.